Bursa'da top atışları daha evvelinde geleneklerde olduğu Bursa'nın en hakim yeri Tophane'de atılıyordu. Çaputlarla beraber atıldığı için çaputlar sularda çöplük ve pislik yaptığından dolayı bu tedavülden kaldırıldı. Şimdi artık ses bombasıyla atılıyor. Yani jenerasyon olarak yeni gelenek e, baktığın zaman evet iyi oldu. Hem uğraştırmıyor. İtfaiye ekiplerince gelip vakit girdiği zaman top atışı ses bombası olarak burada atılıyor.
Top sesiyle birlikte artık burada vatandaşlar oruca başlıyor.
Vatandaşlar hala ses bombası olduğunu bilmiyor. Genel olarak e, Tophane'den atıldığı için hala top atışlarıyla. Normalde daha yukarıya çıkıyordu ama bu bize mi denk geldi? Çok yakında çıktı. Hatta e, son arkadaşımız çayını yudumlarken patlayınca bardakla beraber yere devrildi.